Selam gençler, her şey yolundadır umarım. Yeni bir ders videosuyla tekrar beraberiz. Bu ders videosunda on ikinci sınıf birinci yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Arkasından da kısa bir geçiş videomuz olacak. O video ile sizi baş başa bırakacağız ve videomuzu noktalayacağız. Hemen derse ve sorularımıza geçelim. Hadi bakalım. İlk sorumuzda basit bir çembersel sorusuyla başlayacağız arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Diyor ki periyodu üç saniye olan bir bisikletli, yarıçapı dört yüz santimetre olan dairesel bir pistte düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre bisikletinin merkezcil ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diye sorulmuş. Pi'yi de üç almamız istenmiş. Böyle bir soruya başlarken ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar bir kontrol yapmak, birimleri kontrol etmek. Soruda metre bölü saniye kare cinsinden merkezcil ivme istenmiş. Ama burada bize veri olarak dört yüz santimetrelik bir yarıçap uzunluğu verilmiş. O zaman ilk olarak bu yarıçapı metreye çeviriyoruz. Yarıçapımız dört yüz santimetre. Ben bunu metreye çeviriyorum. dört metre alacağım ben yarıçapımı. Merkezcil ivmeyi çizgisel hız cinsinden bulmak istersem V kare bölü R ya da açısal hız cinsinden bulmak istersem omega kare R şeklinde yazıyorduk arkadaşlar. Bu merkezcil ivmenin ifadesiydi. Bu ifadelerdeki çizgisel ve açısal hızlara ulaşabilmek için arkadaşlar periyoda ihtiyacımız var. O periyotta zaten soru içerisinde üç saniye olarak bize sorunun başında verilmiş. Hemen çizgisel hız ifademi yazıyorum. iki pi r bölü t ya da açısal hızı yazabilirsiniz. iki pi bölü t. Burada hangi ifadeden gideceğinizi siz karar vereceksiniz. Çizgisel hızdan mı gideceğiz, açısal hızdan mı gideceğiz? Bir tanesini seçeceksiniz. Açısal hızı seçelim. iki pi bölü periyot. O yüzden şuradaki denklemi kullanarak yapacağız. Açısal hızı hemen buluyorum buradan. iki pi bölü periyot. Oradan da iki çarpı pi'yi yerine yazdım üç. Periyot da üç saniye verilmiş. O zaman buradan açısal hızımız iki radyan bölü saniye geldi arkadaşlar. Şimdi merkezi ivme formülünü tekrar buraya yazıyorum. Omega kare r şeklinde. Omega'yı iki diye bulmuştuk. Hemen bunu burada yerine yazacağım. ikinin karesini aldım dört. Yarı çapımızda arkadaşlar ilk başta dönüşüm olarak yazmıştık dört metreydi. Çarptım. on altı metre bölü saniye kare gelecekmiş ivmemiz arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı on altı olacakmış. İkinci sorumuzda şöyle arkadaşlar. Sürtünme katsayısı sıfır nokta üç olan yatay düzlemde elli dört kilometre bölü saat hızla viraja giren aracın savrulmadan dönebilmesi için viraj yarıçapı en az kaç metre olmalıdır denmiş arkadaşlar. Bu da yatay düzlemde virajla ilgili bir soru. Orada emniyetli bir şekilde virajı dönebilmemiz için gereken emniyetli viraj şartımız vardı. Hemen bu viraj şartını hatırlayabilmek için şeklimizi çizelim arkadaşlar. Bir virajımız olsun. Merkezi O noktası olan.
Aracımız da buraya belli bir çizgisel hızla girsin viraja. Burada bize etki eden kuvvetler vardı. Bir, düzleme uyguladığımız M G ve düzlemden bize gelen normal kuvvet. Bunlar birbirini dengeliyordu. Sürtünme kuvveti de merkeze doğruydu. Bu kuvvet bizim aynı zamanda net kuvvetimiz ve merkezcil kuvvetimizdi. O zaman sürtünme kuvveti küçük eşit merkezcil kuvveti olmalıydı ki savrulmadan biz bu yörüngede kalalım. En az kaç metre dediği için artık bunu eşittir şeklinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. F S eşittir F merkezcil. Sürtünme kuvveti K N'ydi? Merkezcil kuvvet M V kare bölü R idi. N yerine de M G yazıyorduk. Normal kuvvetle M G birbirini dengeliyordu çünkü. M V kare bölü R dersek M'ler gidince V kare eşittir K R G diye bir ifade kalıyordu arkadaşlar. Bizden istenen şey bu denklemdeki yarıçap arkadaşlar. Bize sorulan şey bu. Diğer nicelikleri biz soruda arayacağız. Mesela burada çizgisel hızımızın büyüklüğü verilmiş ama kilometre bölü saat cinsinden verilmiş. O zaman elli dört kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmem lazım. Çünkü sonuç benden metre istenmiş. elli dört ile bini çarpıyorum. üç bin altı yüze bölüyorum arkadaşlar. Çünkü saati saniyeye çevirmek için altmış çarpı altmışa bölmemiz lazım. Sıfırlarımızı attık buradan. elli dördü dokuza böldük. altı. otuz altıyı dokuza böldük. dört. altmış bölü dörtten on beş metre bölü saniye gelecekmiş arkadaşlar bizim çizgisel hızımız. Hemen bunu burada yerine yazıyorum. Çizgisel hızın karesini alacak şekilde yerine yazıyorum. on beşin karesi iki yüz yirmi beş yaptı arkadaşlar. Sürtünme katsayımız bakın burada soruda verilmiş sıfır nokta üç. Onu da üç bölü on diye yazdım. Yarıçap isteniyor. G yerine de on yazdım. Onlar gitti. R'yi ben buradan çekersem iki yüz yirmi beş bölü üç olacakmış arkadaşlar bu da. Bu da yetmiş beş metre yapacak arkadaşlar cevabımız. İkinci soruyu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Geldik arkadaşlar üçüncü sorumuza. Bu da bir eğimli viraj sorusu. Eğim açısı elli üç derece olan sürtünmesi önemsiz otuz metre yarıçaplı eğimli viraja giren aracın güvenli bir şekilde dönebilmesi için aracın çizgisel hızı en fazla kaç metre bölü saniye olmalıdır denmiş arkadaşlar. Hemen burada eğimli virajı hatırlayalım. Eğimli virajda şöyle bir kesitsel bakarsak eğik düzlem olarak gözüküyordu ama normalde böyle bir düzlemin içinde dönüyorduk aslında. Konik bir düzlemin içinde dönüyoruz. Aracımız bu olsun. Bu yörüngeyi alarak buraya gelsin. Buradayken bize herhangi bir anda hangi kuvvetler etki ediyor? Kuvvet diyagramını çiziniz dediği zaman neler göstereceğiz? Bir, normal kuvvet var. Yüzeyden bize doğru olan dik kuvvet. İki, bu cismin o virajı dönen cismin ağırlığı var arkadaşlar. O da M G. Bizim burada döndüğümüz bir çevre var arkadaşlar. O konik düzlemin içinde aslında şöyle bir yörünge izliyoruz.
O yörüngenin merkezine doğru bir merkezcil kuvvete ihtiyacımız var ki o da N'nin yani normal kuvvetin yatay bileşeni arkadaşlar. N X. Düşey bileşeni de kimi dengeliyor? N Y de M G'yi dengeliyor arkadaşlar. Ben hemen burada bir üçgen kurmak istiyorum. Şu N Y, şu N X yukarıya taşıyıp ucuna ekledim arkadaşlar. N X'in hiç yönünü bozmadan. Bunların bileşkesi de bize N'yi yani olması gereken normal kuvveti veriyormuş. Şimdi açıyı taşıyacağım. Şuradaki açıya alfa yani elli üç derece dersem. Bu elli üç dereceyi hemen buraya taşıdım. Burası elli üç derece oldu. Burası doksana tamamladığı için otuz yedi derece oldu. Şuradaki açı bana lazım. Buraya da elli üç dereceyi taşımış oldum arkadaşlar. Tepedeki şu taradığım açı bana lazımdı. elli üç. İşte o elli üçü buraya yazıyorum sağ taraftaki şekle. elli üç dereceyi yazdıktan sonra da o üçgende tanjant elli üçü yazmak istiyorum. O da karşı bölü komşuydu. Yani N X bölü N Y'ydi. N X dediğimiz şey merkeze doğru olan kuvvet olduğu için M V kare bölü R yani merkezcil kuvvetin eşitini yazdım. Bölü N Y de M G'yi dengelemişti arkadaşlar şekilde. Onun yerine de M G yazdım. M'leri attım. Tanjant elli üç arkadaşlar dört bölü üç yapıyor. Sin elli üç bölü kos elli üçten. V kare isteniyor bizden. Çizgisel hız istenmiş soruda. Bölü yarıçap aşağıya indi. Yarıçapı otuz metreymiş. Soruda söylüyor bakın burada. G yerine de on yazdık arkadaşlar. Şu üçler sadeleşince V kare dört yüz oldu. V'yi buradan çekersek yirmi metre bölü saniye oldu arkadaşlar. Bu konik virajda güvenli bir şekilde dönmemiz için çizgisel hızımızın olması gereken en yüksek değeri yirmi metre bölü saniye olacakmış. Bu soruyu da bitirmiş olduk. Geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Şimdi dönme ve öteleme hızıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey şu. Hem öteleme hem de dönme hızlarını bulmaya çalışıyorduk ama bu sorularda kısa bir yolla kullanabiliyorduk. Bu sorularda arkadaşlar kaymadan döndürüldüğünde diye bir bilgi var bakın. Dönerek ötelendiğini bilmemiz gerekiyor bu cümleden. Hemen devam ediyoruz. İki pire bir tur döndüğünü kabul edersem bu cismin yatayda iki pirelik bir yol olacak. Bu iki pirelik yolu arkadaşlar bu tekerlek üzerindeki cismin her noktası bunu yapacak arkadaşlar. Bu yataydaki ötelemeyi mutlaka yapacak. T sürede bunu yaptığımızı kabul edersek de her noktaya bu yataydaki V hızını V olarak kabul ettiğimiz hızı yazalım. X'e de yazdık bunu, Y'ye de yazdık, Z'ye de yazdık. Bir de arkadaşlar dönmeden kaynaklı olan, döndüğümüz kadar ilerleyeceğiz çünkü. Dönme hızımız öteleme hızımıza eşit olacak aynı disk üzerindeki noktalar için. Kırmızıyla yazdığım hız vektörleri de yarıçapa dik bir şekilde dönme hızımız, yani normal çizgisel hızımız olacak arkadaşlar.
O zaman X için de bu V'yi yazacağım. Her zaman yarıçapa bakın dik. Burada Y için de dönme yönüne bağlı olarak bu V'leri yerleştireceğim. Sonra bu hızların bileşkesini aldığımda arkadaşlar noktaların yere göre hızlarını da bulmuş olacağım. Hemen bakıyorum. En tepede ikisi aynı yönlü olduğu için en tepedeki hızımız iki V çıktı. V X'in yere göre hızı iki V'ymiş arkadaşlar. Y için bakarsam aralarında doksan derece açı var. Bileşkeleri V kök iki çıkacak arkadaşlar. V V olduğu için bileşkesi V kök iki oldu. Y'nin yere göre hızı bu. X için de bakarsam arkadaşlar şuradaki açı otuz derece olduğu için bu açının toplamı yüz yirmi derece olacak. V, V'nin arasındaki açı yüz yirmi derece ise bileşkesi yine V olacaktı. Bunu vektörlerden biliyoruz. O yüzden Z'nin arkadaşlar yere göre hızı yine V olacakmış. O zaman sıralama yaparsak bize sıralama soruyor. V X, V Y, V Z şeklinde noktaların yere göre hızları sıralanacakmış arkadaşlar. Bu genel bir çözüm. Şöyle bir çözüm de yapabiliyoruz. Bunu kullanabilirsiniz sorularda. Yere göre hızın sıfır olduğu noktayı, yani tabana değdiğimiz noktayı arkadaşlar, şu noktayı O noktası diyelim buraya. Bu noktanın hızını sıfır kabul ediyoruz. Neden? Çünkü dönme hızı bu tarafa doğru V iken ilerleme hızı sağa doğru V olduğu için yere göre hızını sıfır kabul ediyoruz. Çünkü bileşke burada sıfır çıkıyor arkadaşlar. Bu hızlar birbirini götürüyor. İşte burayı referans noktası kabul edeceksiniz her zaman. Yere değme noktasını. Noktalar ne kadar uzaksa buraya arkadaşlar, iki R mi uzakta? Mesela X noktası için konuşursak iki R uzakta olanın yere göre hızına iki V diyeceksiniz. R kök iki kadar mı uzakta? Evet. Bu kim? Y noktası. O zaman hızına V kök iki diyeceksiniz. Uzaklığı kadar hızı olacak bakın şurası R kök iki olduğu için. Hemen Z'ye bakıyorum. Z'nin olduğu yerde altmış derecede şuradaki açı var. Düşeyle yapılan açı var. O zaman burada bir eşkenar üçgen oluşuyor arkadaşlar. Bakın şurada yarıçap var, şurada yarıçap var. E, tepe açısı altmış derece. O zaman burası da yarıçapa eşit oldu. O zaman uzaklığı R kadarsa buradaki hızımıza da V demiş oluyoruz arkadaşlar. Ne kadar uzaklık? O kadar hız. Tekrar yazıyorum. X noktasının yere değme noktasına uzaklığı iki R, hızını iki V kabul ettim. Y noktasının yere değme noktasına uzaklığı arkadaşlar R kök iki, hızına V kök iki dedim. Z noktasının yere değme noktasına olan uzaklığı R kadar çıktı eşkenar üçgenden dolayı. Hızını V olarak kabul ettim. Buna göre sıralamada yapabilirim arkadaşlar. Bu soruyu da geride bırakıyoruz ve devam ediyoruz. Beşinci soru arkadaşlar. Çevresinde bin tane oyuk bulunan dönen dişli tekerlek önüne şekildeki gibi bir ışık kaynağı yerleştirilmiş arkadaşlar. Burada bir ışık kaynağımız var. Dişli tekerleğin arkasına bin beş yüz metre uzakta olacak şekilde bir ayna yerleştirilmiş arkadaşlar. Yani bu ayna ile dişli arasındaki mesafeymiş bu bin beş yüz metre. Işık kaynağından çıkan bir ışın eninci oyuktan geçip Aynadan dik olarak yansıdıktan sonra n artı birinci oyuktan geri dönüyormuş. Yani iki dişli arasından geri dönüyormuş arkadaşlar. Yani şöyle dişliyi gösterirsek şöyle ve şöyle. Bu aralıktan girip bu aralıktan geri dönüyormuş arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz. Buna göre dişli tekerleğin dönme frekansı en az kaç hertz olur diye sorulmuş arkadaşlar. Etrafında da bin tane oyuk olduğunu biliyoruz. İlk önce ışık kaynağından çıkan ışığın hızı bize verilmiş. Buna bakarak x eşittir v çarpı t'de v yerine ışığın hızını yazalım arkadaşlar. Aldığımız yol bin beş yüz metre gidip bin beş yüz metre geri döneceğimiz için yansıyacağız çünkü aynada. üç bin metre yol alacak arkadaşlar ışığımız. Işık hızıyla yapacak bunu, t sürede yapacak. Hemen buradaki üç bin eşittir. Verilen ışık hızını yerine yazdım. üç çarpı on üzeri sekiz çarpı t dedim. Burada bir sadeleştirme yapıyorum. on üzeri sekiz ile şuradaki üç sıfır gidecek. Burada on üzeri beş kalacak arkadaşlar. T'yi de üçlerde gidiyor bu arada. T'yi de buradan çekersek bir bölü on üzeri beş yani on üzeri eksi beş saniye yapacak arkadaşlar. bin oyuk dönseydi bir periyotluk süre geçecekse arkadaşlar bir oyuk hareketinde, yani bir oyuk, yani birinci oyukla ikinci oyuk arasında geçen süreyi ben biliyorum. on üzeri eksi beş saniye geçmiş arkadaşlar. O zaman buradan periyodumuz arkadaşlar, periyodun ne olduğunu bulmak için de bin ile on üzeri eksi beşi çarpmamız lazım. O da on üzeri eksi iki saniye yapar arkadaşlar. Periyodumuzu bulduk. Peki periyot on üzeri eksi iki ise hemen üst tarafa yazıyorum. on üzeri eksi iki ise frekans bunun tam tersi olacak. bir bölü on üzeri eksi iki olacak. Bu da bir bölü sıfır nokta sıfır bir demek arkadaşlar. O da yüz hertz yapacak arkadaşlar. Cevabımız yüz olacakmış. Geldik altıncı soruya. Şekildeki masa altında bulunan makara sistemi, şu aşağıda bakın bir tane makara sistemi görüyorsunuz bu bölgede. Ve masa üzerindeki M cismi delikten geçen bir iple birbirine bağlanmıştır. Masanın ortasında bir delik var. Masanın üstündeki cisimle bu makara sistemi birbirine iple bağlanmış arkadaşlar. Yukarıdaki M cismine de düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Yani burada belli bir çizgisel hızla dönüyor yukarıdaki cismimiz. O cismin kütlesi iki kilogram. K L cisimlerinin sistemdeki hareketleri süresince, yani şu aşağıdaki makara düzeneğindeki cisimlerin hareketi süresince, orada ivmeli bir hareket olacak çünkü. Makaranın yere göre konumu değişmemiş. Yani şu makaranın ortasının yere göre konumu değişmiyormuş arkadaşlar. Sabit kalıyormuş orada. Bu süreçte M cisminin, yani masa üstündeki cismin çizgisel hızının büyüklüğü buradaki V neye eşit olmalıdır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şu. Üstteki makaranın üstündeki şuradaki gerilme arkadaşlar T, Aynı ip olduğu için ve delikten yukarıya bağlandığı için şuradaki T'ye eşit ve buradaki T de üstteki cismin merkezcil kuvveti olacak arkadaşlar. Çünkü oradaki merkeze doğru olan bir kuvvet oradaki T. Yani makaranın üstündeki T'yi bulduğum anda merkezcil kuvveti de bulmuş olacağım. Onu yapmak için aşağıda bir Newton düzeneği var aslında. Yani orada ivmeli hareket yapan bir sistem var. Hemen oradaki kuvvetleri gösteriyorum. üç kilogramın ağırlığı aşağıya doğru otuz. bir kilogramın ağırlığı aşağıya doğru on Newton arkadaşlar. Buradaki net kuvvete bakarsam ilk önce aşağıyı çözümlemem gerekiyor çünkü. yirmilik bir net kuvvet var. otuzdan onu çıkarttık. Eşittir. Toplam kütle yazıyorum. Benim buraya yazacağım şey F net eşittir M A olacak alttaki düzenek için. Burası da M toplam olacak. M toplamımız kaç peki? üç artı birden dört. Sistemin ivmesi kaç dersek beş metre bölü saniye kare olacakmış arkadaşlar. Aşağının ivmesini bulduk. Hareket ivmesini. Gerilmeyi bulurken orada bir parçalama yapıyorduk arkadaşlar. Mesela şuradaki gerilmeye T dersek. Şuraya hatta T üssü diyelim. Yukarısına T demiştik çünkü. Şurada net kuvveti bir kez daha yazacağım bakın. T üssü ve onun olduğu yerde net kuvveti bir daha yazacağım. Bildiğimiz Newton'un hareket kanunlarına göre çözüyorum soruyu. T üssü daha büyük olduğu için sistem yukarıya doğru gidiyor. T üssüden onu çıkarttım. Sadece o adamın kütlesi bir, ivmesi beş. T üssüyü çektim arkadaşlar. Buradan ne geldi? on beş Newton geldi. O zaman bu taraftaki gerilme on beş Newtonsa bu taraftaki gerilme de on beş Newton olmak zorunda. O zaman benim yukarıdaki T'm neymiş? otuz Newton'muş. O zaman buradaki gerilmeye de otuz Newton yazabildim arkadaşlar. Masanın üstündeki gerilmeye de bunu yazdım. Şimdi de orada merkezcil kuvveti T kabul edip onu otuz Newton'a eşitliyorum. Peki merkezcil kuvvetin açılımı neydi? M V kare bölü R idi. Eşittir otuzmuş. E kütlesi yukarıda dönen cismin kütlesi yerine iki yazıyorum. Hızımın karesi o soruluyor bana. Yarıçapımız iki metreymiş, onu da yazdım. Burası da otuz arkadaşlar. ikiler sadeleştiği zaman bizim dönüş hızımız kök otuz metre bölü saniye olacakmış. Sorumuzun cevabı aynı zamanda. Altıncı soruyu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Yedinci soru arkadaşlar bir açısal momentum sorusu. Şimdi buna bir bakalım. Diyor ki şekildeki iki M kütleli disk ve M kütleli cisim birlikte omega açısal hız büyüklüğüyle dönüyormuş arkadaşlar. Cisim K noktasından alınarak diyor L noktasına konulduğunda, yani buraya getirildiğinde arkadaşlar şuraya koyacağız cismimizi. Açısal hızın büyüklüğü kaç omega olur diye sorulmuş. Yani burada cismin tabi savrulmadığını ve diskin üzerinden düşmediğini kabul ederek soruyu çözüyoruz. Hemen bakalım. Dış bir tork yok arkadaşlar. Çünkü dönen sisteme ne böyle bir kuvvet var, dönüş yönüne zıt ya da dönüş yönüyle aynı, aynı yönde olan bir kuvvet uygulanmış. O zaman böyle bir kuvvet olmadığı için açısal momentumun korunduğunu söyleyeceğiz. L ilk eşittir L son. Vektörel bir şekilde korunması lazım. Bu açısal momentumları açarken I bir omega bir eşittir I iki omega iki diye ifademizi açıyorduk. Açısal momentumun ifadesi buydu.
I'lar yerine hem cismin I cisim hem de diskin I'larını ayrı ayrı yazmam gerekiyor arkadaşlar. Diskin I'sı hiçbir zaman değişmiyor çünkü yarıçapıyla oynamıyoruz, kütlesiyle oynamıyoruz ama cismin yerine oynadığımız için cismin eylemsizlik momenti değişecek arkadaşlar. Onu da noktasal bir cisim olarak kabul ettiğimiz için I cismi arkadaşlar genel formül, yani m r kareyle başında hiçbir katsayı olmadan buluyorduk. Onu yerine yazacağız. Şimdi başlıyoruz. Cisim için yazıyorum. M'i m kadar. Merkezden uzaklığına baktım, bakın cismimin uzaklığı R kadar. O zaman m r kareyi buraya yazdım. Artı diski yazıyorum şimdi. Diskin de bakın böyle verilmiş, formül üzerinde verilmiş. Onu da bir bölü iki. Kütlesi bakın yukarıda iki m yerine yazdım. R'sinin karesi arkadaşlar dört R kare. Yarıçapı iki R çünkü. Aldım paranteze ilk omegasını yazdım. Burası bitti. Şu anda L ilki yazmış olduk. Devam ediyorum. Tekrar ikinci konumda cismin I'sını yazıyorum. Bakın cismin geldiği yerde yarıçap iki R oldu. O zaman şöyle yazacağım. M dört R kare artı diskinki aynen geçerli arkadaşlar. bir bölü iki kütlesi iki M'di zaten soruda verilmişti. R'sinin karesi de arkadaşlar yine dört R kare. Onda bir değişiklik yok. Aynen yazdım. Buraya da omega üssü yazıyorum. İşte benden istenen şey buradaki omega üssü arkadaşlar. Devam edelim. İkiler burada gitti. beş tane M R kare oldu burası. Omega yazdım yanına. Eşittir. Sağ tarafta dört M R kare burada var. İkiler sadeleşince bir dört M R kare de oradan geldi. sekiz M R kare oldu. Yanına da omega üssünü yazdım. M R kareler buradan sadeleşince yeni omegamız arkadaşlar dönme açısal hızımızın büyüklüğü beş omega bölü sekiz olacakmış yenisi. Bu soruyu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Açısal momentum korunum sorusuydu. Ve açısal momentumun korunmadığı bir soruyla devam ediyoruz. Bunda da açısal ivmeden bahsediyorduk arkadaşlar. Şimdi bunu bir hatırlayalım. Eğer sisteme uygulanan dış bir tork varsa dış tork sayesinde çizgisel hızımızın ve açısal hızımızın büyüklüğü artıp azalabiliyordu. O hızlandırmaya ya da yavaşlamaya bağlı olarak. Burada da bize açısal momentumun korunmadığı için açısal ivme ile ilgili bir bilgi verilmiş arkadaşlar. Bakın açısal ivmesinin büyüklüğü üç denmiş. Bunu nasıl gösteriyorduk biz? Alfa ile gösteriyorduk. Alfa üç verilmiş. İşte bu ivmenin ortaya çıkabilmesi için tork gerekiyordu ve torkla açısal ivme arasındaki denklem tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı açısal ivmeydi arkadaşlar. Torku da nereden bulacağız? Burada kuvvet dik olarak uygulanmış, uzaklığı yarıçap, tork yerine kuvvet çarpı yarıçap yazacağız biz. Çünkü burada dönmeyi sağlayan şey o arkadaşlar. I'mın zaten soru içerisinde verilmiş, bakın burada bir bölü iki m r karede onun yerine yazdım. Şu.
Alfayı da yanına yazdık. Bizden istenen şey buradaki kuvvet arkadaşlar. Kuvvetimizin değeri istenmiş. F'i yalnız bırakacağım. Yarıçapımız iki zaten. bir bölü ikiyi yazdık. Kütlesi iki kilogram olan bir diskmiş. ikiyi yazdık. R'sinin karesini aldık. Bakın burada da yarıçap var. Karesi dört oldu. Alfayı da soruda üç diye vermiş. Buraya da üç yazdık. ikiler gitti. F'i buradan çektiğimizde de altı Newton gelmiş oldu arkadaşlar. İşte bu sisteme uygulanan kuvvet altı Newton olunca sistem hızlanmaya başlayacak ve bu hızlanma sayesinde bir açısal ivme ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. Dünya etrafında sırasıyla R, dört R yarıçaplı yörüngelerde dolanan M ve iki M kütleli uyduların çizgisel hızlarının büyüklüğü V bir ve V iki olarak verilmiş. Buna göre bu çizgisel hızların büyüklükleri oranı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada bize lazım olan şey uydular için kullanılan Kepler sorusu bu. Orada kullanılan çizgisel hız denklemi. Ezbere biliyorsak yazabiliriz ama bilmiyorsak çıkartımını yapacağız arkadaşlar. Buradaki uyduları etki eden F çekim kuvvetimiz var arkadaşlar. Bu F çekim kuvveti aynı zamanda merkeze doğru olduğu için merkezcil kuvvet olarak düşüneceğimiz kuvvet. O zaman çekim kuvvetini ben merkezcil kuvvete eşitlersem. F çekim, G evrensel çekim sabiti, M, M kütleler çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi, merkezcil kuvvete küçük m, dönen cisim o çünkü uydu olarak düşünüyoruz onu. M v kare bölü R yaparsam bu R ile şuradaki kare gidiyordu, küçük m'ler gidiyordu. Buradan da hız ifadesini çekerseniz kareden de kurtarırsanız kökü alacaksınız arkadaşlar. G M bölü R gibi bir ifade gelecek. İşte gezegenlerdeki hız ifadesi buydu. Hatta uzaklık arttıkça hızın düştüğünü söyleyebiliyorduk. Bakın burada uydu ne kadar gezegene yaklaşırsa gezegen onu çok çekecek, kendine yapıştırmak isteyecek. Yapışmamak için hızımı arttırmam gerekiyor arkadaşlar. Buradan da aklınıza getirebilirsiniz. Şimdi ikisini de yazıyorum. Burada bizi etkilemeyen, yani bizim için önemsiz olan şey buradaki uyduların kütleleriymiş arkadaşlar. Bu emlere hiç bakmanıza gerek yok. O zaman V bir ile başlıyoruz. Kök içinde G'yi yazdım. Büyük M zaten gezegenin kütlesi. Bunu her şekilde yazacağım. R içinde birinci cisim için, birinci uydu için R yazdım. Onun uzaklığı R kadarmış. Burada bakın verilmiş. V ikiyi yazıyorum şimdi. Kökü açtım tekrar. Yine aynı sabiti yazdım. Yine gezegenin kütlesini yazdım ama bu sefer uzaklığım dört R'ymiş arkadaşlar. Taraf tarafı oranlıyorum. Burası aynı kökün içinde dört geliyor. Cevabımız da buradan iki olmuş oluyor arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da bu şekilde olacakmış. Ve geldik sınavımızın, tahmini sınavımızın son sorusuna arkadaşlar. Bu da yine Kepler'le ve çekim ivmesiyle ilgili. Kütleleri sırasıyla iki M, M, yarıçapları R, R bölü iki olan X ve Y gezegenleri. Bunları bir yazalım isterseniz. Şöyle. X gezegenin kütlesi iki M'miş.
Yarıçapı R'ymiş. Diğer gezegenin kütlesi M'miş. Bakın burada soruda verilmiş yine. Yarıçapı da R bölü ikiymiş arkadaşlar. Buradan bu verilen bilgilerden ilk önce çekim ivmeleri oranlarını bulmamız lazım. Çekim ivmesinin ifadesi G M bölü R kareydi. Bunu hemen yerine yazıyorum. G X gezegeni için başlıyorum. G büyük M yerine iki M yazdım. Gezegenin kütlesi buymuş. R'sinin karesini aldım, R kare. Bunu bu şekilde bırakıyorum. G'ye bakıyorum şimdi. Yine G'yi yazdım. Kütle bu sefer büyük M. Yarıçap R kare bölü dört oldu arkadaşlar R bölü ikinin karesini alınca. İşte buradaki ivmeye iki G dersem, alttaki ivmeye, üsttekinin iki katı arkadaşlar çünkü. Yukarıdaki ivmeye G demiş oluyorum. ikiye G dersem dörde iki G demiş oldum. Bir oran kurdum. Buradan sonra şuraya geçeceğiz. Cisimler belli hızlarla bakın yukarıya doğru o gezegenlerde, yer çekiminin sabit kabul edildiği gezegenlerde fırlatılmışlar. Kendi içinde sabit. O zaman bu hız bir yüksekliğe dönüşeceği için ve bize bir yükseklik kazandıracağı için burada enerji dönüşümü yazmamız gerekiyor. Yani kinetik enerjileri kazandığımız potansiyel enerjilere eşitleyeceğiz ki çıkabildiğimiz yükseklikleri bulmuş olacağız. Bize de bu maksimum yükseklikler oranı sorulmuş bu soruda arkadaşlar. Başlıyoruz. Kinetik enerjilerimiz zaten eşit. İkisinde de bir bölü iki m v kare yazacağız kinetik enerji. Aynı cisim atılıyor çünkü m kütleli. Hızları da aynı. Eşittir M G H'ları yazarken dikkat edeceğim. İlk cismin kütlesi gene M. G'si arkadaşlar yukarıda bakın G kabul etmiş olduk. G'yi yazdık. Çıkabileceği yüksekliğe de H X diyorum. Aynı kinetik enerji sağdaki cisimde aynı kinetikle atılmış. Onun da kütlesine yine M dedim. Ama yer çekimi ivmesine bu sefer ne diyorum? iki G diyorum. Kazanacağı yüksekliğe de H Y diyorum. İşte kinetikleri potansiyellere dönüştürüp maksimum yükseklikler oranı buradan çektiğimiz zaman arkadaşlar M'ler G'ler bu şekilde gidecek. H X bölü H Y de iki gelmiş olacak arkadaşlar. Evet, bu soruyla beraber genel bir değerlendirme yapmış olduk sizinle beraber. Genelde bir hatırlama yapmış olduk. Tabii ki başka kısımlar da var. Mesela Kepler kanunlarına bir bakmanız gerekiyor ama oralarda çok basit işlemler, çok basit yorumlar yapabiliyoruz. Benim için, yani benim önemli gördüğüm yerlerden bazı örnek modeller göstermek istedim size. Buradan sonra arkadaşlar kısa bir iki dakikalık kısa bir videomuz var. Yine hap bilgiler şeklinde karşınıza gelecek ve sizi onunla baş başa bırakıp size bay bay diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim dengede değildir. Düzgün çembersel harekette net kuvvet merkezcil kuvvettir ve değeri hiçbir zaman değişmez. Düzgün çembersel harekette merkezcil kuvvet iş yapmadığı için dönen cismin kinetik enerjisi değişmez.
Düzgün olmayan çembersel hareket sorularında çizgisel hızın büyüklüğü değişiyorsa enerji dönüşümü olduğunu sakın unutma. Dönen sisteme etki eden dış tork yoksa açısal momentum daima korunur. Dönen sisteme etki eden net dış tork varsa açısal ivme ortaya çıkar. Bu durumda açısal momentum korunmaz. Dış tork dönüşü hızlandırıyorsa açısal hız, açısal momentum ve açısal ivme vektörlerinin yönleri aynı olur. Torkun etkisi sistemi yavaşlatıyorsa açısal ivme vektörünün yönü değişir. Gezegendeki çekim ivmesi gezegenin kütlesine bağlıdır. Cismin kütlesine bağlı değildir.